Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bus Simulator 18'deyiz. Yeni açmış olduğumuz güzergahta süreceğiz. Aktarmalı bir sefer gibi düşünün siz bunu. Size o şekilde söyleyeyim. Şöyle hemen yavaştan başlayalım.
Next stop, Rail Builders Ridge.
Aracımız Manlios Koç. Şöyle durağa gelmişken yolcularımız binerken de size hemen şöyle göstereyim. Aracımız bu şekilde Manlios Koç. Biliyoruz zaten standart aracımız bu. Hep bu araçla sürüyoruz artık. Şöyle yerimize geçelim. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor? İnşallah iyisinizdir. Şöyle 2.80. Buyur ablacığım, para veren altın bulsun. Hemen şöyle kapımızı kapatalım. Ne oldu lan? Ötekini mi açtık? Evet, ötekini açmışız.
Next stop, Fisher's Ground.
Vay. İsmail abim de burada. Bugün aktarma çekiyoruz arkadaşlar. Yani şehrin diğer tarafına. İlk bizim rotaya başladığımız... Oo.
Watch out!
Tamam. Sakin sakin. Bildiğiniz üzere şehir ikiye bölündü resmen.
Next stop, Fisher's Grounds.
Şöyle 10-11 duraklı bir seferimiz var burada. Diğer şoförü oraya bıraktım mecburen. Ne yapayım abi?
May I have a ticket, please?
Hemen abim. Borç ödeyeceğiz. Paraları verin bana. Şöyle hemen.
Thanks.
I need a ticket.
Tabii ki tek düzenli bir. Buyurun. 1.50 1.80 buyurun.
I hate the commercial breaks in Winter of Passion. They always come right after a cliffhanger.
Ben gene mi arka kapı açtım? Evet. Ya bunu yapmayın abi. Yani bıktım şu yüksek sesli müziğinizden sizin ya. Beyefendi sesini kısar mısınız?
Oh, I'm sorry.
Teşekkür ederim. Ya medeniyet öğrenin biraz ya. Medeniyetsiz kalmışsınız.
Next stop, Workers Alley.
Really? Why? You're not in on any of the fun. At best, you're some random NPC.
Lan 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 lan. Oğlum. Tamam, sakin, çarptık. Sorun yok. Çarpmadık yani.
In the last episode.
Kaldırımın üzerinden geçtik.
Next stop, Workers Alley.
Right on time. Thank you.
Oh, it's way
Sana da thank you.
See you.
too hot outside.
Goodbye.
Bye bye, görüşürüz.
Love sunny weather.
I need a ticket.
Abi hoş geldin. Tabii ki, ne demek ya sen. Yeter ki kardeşim ben para vereceğim. Bana bilet verdi.
Thanks.
Oo, güzel de para verdi.
May I have a ticket, please?
Düzenli bir. Buyurun. Buyurun para üstünüz.
Thank you.
Bu kardeşiniz burada ne yapar? Bilet kontrol yapar. Bilet var mı?
Where is it? Ah, here.
Beyefendi biletiniz.
Of course.
Biletiniz var mı?
What? Oh, here you go.
Biletiniz var mı? Teyzeciğim bilet var mı bilet? Bilet diyorum.
Of course.
Heh, ondan varmış, tamam.
Where is it? Here. What? Oh, here you go.
Bunlar 300 mü lan? Siz 300 müsünüz? Allah Allah. Neyse. Benim paramı versinler de isterlerse 500 olsunlar. Beni alakadar etmiyor kardeşim o konu.
Next stop, River Promenade.
Oğlum. Biri horluyor mu lan arabanın içinde? Bana mı öyle geliyor? Bu ne biçim bir durak ya? Neresi lan burası?
Last week's episode of Winter of Passion had so many twists and turns.
Abi yürüyeceğiniz mi ya? Buradan mı döneceğiz lan? Navigasyonda. Lan lan lan. Sakın ha. 3-5 kuruş para kazanacağım.
Did that chicken just cross the road?
Evet, doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sanırım
I'd never have guessed that Christina and Alice were related.
buralar tek yön herhalde de. O yüzden böyle bir saçmalık var burada durak konusunda.
Blew my mind.
Bana öyle geliyor. Hadi abi. Hadi abi.
Are there no cab lines?
O ne ya? 590 bin euro ne abi? Ne oldu?
Neden ceza kesti bu? Yürü abi yürü. 590 bin euroyu gördüm, gene sinirlendim bak. Koparırım o kolu. Hadi yürü. Bunu düzeltmeyi unuttuk. Benim aklıma gelmez o arkadaşlar. Kolay kolay da düzeltilmez. Ben size söyleyeyim.
Yesterday we passed a purple cow. Yeah, I saw it too.
Burada nerede lan bu durak? Buraya koymuşlar.
Next stop, River Promenade.
I need to purchase several tickets.
Tabii ki kardeşim benim. Sen parayı ver. Sen ne istiyorsan ben veririm sana.
Thanks.
A ticket, please.
Haftalık düzenli bir. Buyurun. 2 euro para üstünüz. İyi de. Yani bu trafiğin hali ne abi?
Next stop, Old Sawmill.
Oralar tek yön olduğu için böyle bir sersem salak dolaşıp gelmişiz arkadaşlar. Ya adam ta nerede yeşil yanıyor ya. Oradan yaya geliyor diye orada bekledi. Buyur.
Yes, of course.
Adamı delirtirler. Ne olursun yürü. Teşekkür ederim ya. Anlayışın için çok teşekkür ederim. Burada yatıp uyuyacağımızı düşündüm yani bir an. Geçtiğimiz duraktan tekrar geçiyoruz. Sırf orası ters yön diye. Ben bu konuyu arkadaşlar zabıtayla belediye başkanıyla görüşeyim de bu aradaki durağı kaldırsın bari ya. Bu başka türlü olmayacak. Çok ters kalıyor burası. Tek yön hep buralara bak.
Are the cabin lights off?
Tamam incen anladık.
Darker.
Burada ne yapıyorlar? Doğalgaz çalışması var lan burada. Teyp var lan burada ama çalışmıyor. Neyse. Boş verin. Biz de pek alakadar etmiyor zaten o teyp konusu. Selamünaleyküm gençler. İçeride havalar sular nasıl? İyi değil mi? Mis gibi araba. Hiç sesiniz soluğunuz çıkar mı? Ya aman sinir oluyorum ama bak bu rampa yazmasına. Buradan klavyeden basarsak bir şey yok. Herhalde buradakiyle oradaki Fernbus gibi çakışıyor, bir sorun var orada. Çözemedim. Daha doğrusu aklıma gelip bakmadı. Niye fren basıyorsun acaba ya? Ama ben size bir şey söylesem. Yani şöyle yapsam gençler size ayıp olur mu? Ama sokak arası çok güzel. Yani bence burada bir ekran kaydı alınması gerekiyordu. Kapıyı kilitlemişiz. Kapıyı açacağız diyor uğraşıyoruz burada ya. Kapak fotoğrafı için burası önemliydi arkadaşlar. İlginize ve alakanıza teşekkür ederim. Anlayışınız hop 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 yanlış dönüyoruz. Sonra fark ettim. Öbür sokaktan döneceğiz biz abi. Abi burası bayağı büyük ha. Alışveriş merkezleri, marketler falan var buralarda. Bak 1 milyon euro kesti ya. Bu abi baktı mı bu? Dönerken vuruyor diyeceğim. O da olabilir ha. Belki dönerken değdiriyoruz. Ona dikkat etmediğimiz için bir şey diyemiyorum.
You really need to see the view down at the harbor.
Dayın Apache son ses müziği açmış geziyor. En arkadaki öksürüyor. Öndeki telefonla oynuyor. Allah sonumuzu hayır etsin. Biz burada hasta olmazsak iyi. Sağda benim Iveco vardı. Onu satıp körüklü bir araba alacağım arkadaşlar. Onun borcu bitsin diye bekliyorum. Boşuna aldık o araba. Hiç güzel değilmiş. Ya çukura çarptın diye bir şey yok ya. Burada bir köy yolu durağı vardı. İlk bu tarafa açtığımda biliyorum onu.
Next stop, Old Sawmill.
İnecek var mı? Var.
Bye-bye.
Bye bye.
I need a ticket.
Tabii ki. Tek öğrenci bir. Buyurun.
Thank you.
3.20. Sizce de bir kontrol zamanı gelmedi mi?
Here you go.
Teşekkür ederim. Biletinizi görebilir miyim?
Ah, here, of course.
Hanımefendi biletinizi.
Here you go. What?
Hanımefendi biletinizi görebilir miyim?
Oh, here you go.
Teşekkür ederim. Ortalıkta çöp falan varsa alalım derken çöp gördük.
Oh, I forgot to water my plants.
Oak Sokağı. O ne demek lan? Oğlum Park Sokağı yaz, başka bir şey yaz.
It's a bit dark back here.
Oak Sokağı nedir?
Could you please turn on the lights? I finally to see winter in action. Now he's an even bigger fan than me.
Bizim Setra geçti. O arabayı da sevmiyorum ha.
Next stop, Oak Street.
Bir tek Man hoşuma gitti. Ya da o
Right on time. Thank you.
Citaro da güzel.
What a beautiful day.
Mercedes-Benz Citaro.
One chicken, please.
Tabii ki teyzeciğim. Günlük deneyimli bir. Buyurun.
Thanks.
Sana da thanks.
Oh, rain again.
Next stop, Oakville Central.
Bu iki durağı kim koymuş lan birbirine yakın?
Oha, su birikintisine bak. Hayda. Oğlum yürüsene. Ulan dana bizim yolcuları mı toparlayıp gitti acaba?
A ticket, please.
Gerçi bize çalışıyor. O da bizim araba.
Thank you.
Fazla mı verdi? Allah belanı versin. Gitti lan para. Aa. Oyun gene bug'a girdi arkadaşlar. Fazla para verdin diyor. Aslında fazla para vermiyor.
I hate the commercial breaks in Winter of Passion. They always come right after a cliffhanger.
Hayır, böyle bir oyun yaptın. Tamam abi. Güzel. Optimizasyonunu çok iyi yapmışsın. Oyunu çok iyi yapmışsın. Bak mükemmel. Yani niye bunun 21'ini çıkarıyorsun? Mantık ne? 24'ünü mü çıkaracaksın daha sonra? Yani buna Bus Simülatör'de devam ettir abi bunu. Yeni güzergahlar ekle, güncelleme getir. Grafiklerin de güzel. Optimizasyon sorunun yok. Niye böyle bir saçmalığa giriyorsun? Hadi canım, hadi, hadi. Hadi. Yürü. Ben seni nasıl olduğun güzergaha gönderdim anlamadım ki.
Isn't it wonderful? One ticket, please.
One ticket gel. Günlük deneyimli 1. 50 60.
Thanks.
Şimdi düzeldi. Sana da thanks.
Hey, long time no see. How's your vacation in spring?
Abi herhalde insan evladısınızdır. Yani bana da bir yol verirsiniz diye düşünüyorum ya. Değil mi? Eyvallah dayı. Sağ olasın. Da. Benim araba çıkamadı. Benim şoför çıkamadı oradan bak. Sok abi kafanı. Kes trafiği ya.
Winter of Passion is such great series. Do you think
Biz sizi beklersek oho. Benim bu şoförde iş yok galiba arkadaşlar. Ta buradan selektör yapıyorum. Yürüsün orada diye. Herkes duruyor. C'ye geç. Tam geçecek Y'ye geçiyor. Yok ya. Abi sen niye orayı meşgul ediyorsun? Allah aşkına. Ne olursun yürü ya. Kendi arabamla çarpışmak istemiyorum. Onu rezil etmek istemiyorum. Ne olursun yürü.
Oh, that's what he meant.
Oha. Oha. Bak nasıl korna bastı. Durakta araba var diye.
Bye.
Yani biz buraya iki araba nasıl denk geldik? Bak bak bir de kaldırıma çıktı gitti. Güzergahı hesaplarken yanlış yapmışım arkadaşlar. Bu gerizekalı şoförü de buraya yollamışım. O da hiç dememiş. Abi sen de oraya gidiyorsun. Niye beni oraya yolluyorsun diye. Ufak bir taktiksel hata yapmışım orada. Bilet kontrolü.
I already showed it. Of course. Here you go. Here.
Biletlere çok hızlı bir şekilde trafik duruyorken.
I already showed.
Hold on. Here.
Of course.
What? Oh,
Hold on.
Trafik duruyorken abicim.
Of course.
Teyzeciğim bilet.
Here.
Hanımefendi bilet.
where is it? How often do you want to?
Hold on here.
Ulan bunlar da öğrendi ha. Bunlar da artık biletsiz binmiyor.
Here you go.
Farkında mısınız? İlk bu tarafta başladığımızda biletsiz biniyorlardı.
Are the cabin lights off?
Alttaki yazıyı okurken gittim vurdum ya. Sana ne abi, kapılar kilitli sürüşümden mürüşümden benim ya.
Have you lost your mind?
Allah aşkına bak bak bak. Abi ne diyorsun ya? Neyi kilitli? Tövbe yarabbim ya. Neylerle uğraşıyorum burada ya? Yok çukura çarptın bilmem ne. O yazıyı orada okurken çarptık. Bu sıra zarar etti ha. Bak çok güzel para kazanacağımız sırada zarar edeceğiz. Neyse yapacak bir şey yok. Diğer şoförler toparlar artık durumu, ne yapayım? Yok ya. Yok ya. Nerede abi? Hangi görgüsüz o? Hanımefendi.
Oh, sorry. I'll turn it down.
Lütfen ya. Bu kadar görgüsüz olamazsınız. Ulan bir rahat sürüş yaptırmıyorlar adama ya.
It's a bit dark back here. Could you please turn on the lights?
Ulan geldik geldik, ne ışığı?
I'm still not sure if I can holster my bike.
İğne oyası mı yapacaksın orada? Bisikletle gitseydin.
Next stop, St. Walter. Lido, last stop. Please leave the bus.
Faster, I have an appointment.
Bye.
Bye-bye.
Bay bay. Güle güle. Evet arkadaşlar, hemen arabamızı bir kontrol edelim. Bunlar bir şey atmış mı, pisletmiş mi? Evet arkadaşlar, yalnız jant kapakları da güzel parlıyor ha arabanın. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenip olumlu olumsuz küçük de bir yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar.